Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Tabarani'de ve Beyhaki'nin Şuab-ül İman'ında, İbn Hibban'ın sahihinde geçen hadis-i şeriflerde İbn Ömer radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Ömer'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. El-a'malu indallahi azze ve celle seb'un. Allah-u Teala'nın yanında ameller, Allah-u Teala'nın katında ameller yedi çeşittir. Amelani mucibani. İki amel var ki vacip kılar. Yani biri cenneti vacip kılar, biri cehennemi vacip kılar. Ve amelani bi emsalihima. İki tanesi kendisi kadar sevap verilir. İki amel dört etti. İki amel var ki vacip kılıyor. İki amel var ki kendisi kadar sevap verilir, dört etti. Ve amelun be eşre emsalihe. Bir amel var ki 10 misli verilir. Beş etti. Ve amelun bi seb'ati mi'a. Bir amel var ki 700 misli kat verilir. Altı etti. Ve amelun la ya'lemu sevaba amelihi illallah azze ve celle. Ve yedincisi ise sevabını ancak Allahu Teala bilir. Demek ki Allahu Teala'nın yanında ameller yedi çeşitmiş muhterem arkadaşlar. Fe'emmel muciban, yani iki tanesi vacip kılan şey, femen laqiyallaha ya'buduhu muhlisan la yüşriku bi şeyin vecebet lehu'l cenneh. Ve men laqiyallahu kad eşreke bihi vecebet lehu'n nar. Kim Allahu Teala'ya şirk koşmayarak Allahu Teala'nın huzuruna varırsa Allahu Teala ona cenneti vacip kılar. Birincisi. İkincisi, kim de Allahu Teala'nın huzuruna Allah'a şirk koşmuş olarak varırsa Allahu Teala ona da cehennemi vacip kılar. İki vacip kılan amel. Allah'a ihlaslı bir şekilde amel edip şirk koşmadan Allah'ın huzuruna çıkana cennet vacip. Allah'a ihlassız bir şekilde gösteriş yaparak, insanlar beğensin desinler diye yaparak riya ile amel yapana veya Allah'a şirk koşana Allahu Teala ne yapar? Cehennemi vacip kılar. Bu iki. وَمَنْ عَمَلَ سَيِّئَةً جُزِيَ بِهِ. Kim bir kötülük yaparsa, üçüncüsü, kim bir kötülük yaparsa onun karşılığı misliye. Bir kötülük yaptı. Allahu Teala kullarına merhametli olduğu için bir sevap, bir günah yazdırır ya. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يَعْمَلَ حَسَنَةً فَلَمْ يَعْمَلْهَا جُزِيَ مِثْلَهَا. Dördüncüsü, bir tane kötülük yapıyordu. Allahu Teala o kötülüğe karşılık bir kötülük yazdırdı. Bir iyiliğe niyet etti. Dördüncüsü, bir iyiliğe niyet etti. O iyiliği de yapamadı. Fakat niyet etti. Allahu Teala yine ona bir sevap yazdırıyor.
Dört tane oldu. وَمَنْ عَمِلَ حَسَنَةً جُزِيَ لَهُ عَشْرًا. Kim de bir iyilik yaparsa Allah için, bu hele şu Ramazan günlerinde fakire fukarayı doyurmaya, Allah için infak etmeye, Allah için iftar vermeye, Allah için insanların söhürlüklerini karşılamaya gayret ederse bi'aşri emsalih. Beşincisi Allah 10 kat sevap ya. وَمَنْ أَنْفَقَ مَالَهُ ف۪ي سَبِيلِلَّهِ ضُعِفَتْ لَهُ نَفَقَتَهُ. Kim de diyor Allah yolunda tasadduk ederse tasadduk ettiği şey mükafatı kat kat artırılır yani. Hele bu Ramazan gününde 700 katına kadar çıkarılır yani. Kat kat artırılır. 6 tane etti muhterem kardeşlerim. Yani dirhem 700 katıyla, dinar 700 katıyla ne yapar? Arttırılır yani. Yedincisi ise konumuzla ilgili, asıl Ramazan orucuyla ilgili وَالصِّيَامُ لِلّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ لَا يَعْلَمُ ثَوَابَ عَمَلِهِ اِلَّا اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ. Yedincisi ise, ameller yedi kısım dedik ya Allah-u Teala katında, oruçlunun mükafatı, sevabı da ancak Allah katında. Yani onun bir karşılığı yok. 100 milyon, trilyon, milyarlar bir karşılığı yok. Ancak onun mükafatı Allah katında. Onun mükafatı Allah katında. Belki de Allahu Teala diyecek ki kulum orucun bereketine, orucun bereketine yap, gir cennete diyecek ya. Allah'ım inşallah bu 7 tane ameli en ihlaslı bir şekilde kendine kulluk edip şirkten koşan, şirkten kaçan, şirkten sakınan kullardan eylesin inşallah Rabbim. Günahlardan sakınıp bol bol salih ameller yapan kullarından eylesin inşallah. Ve orucu da sırf kendi rızasına uygun bir şekilde tutmayı Rabbim nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.